Alanya'yı da kapsayan Samsun merkezli yirmi milyon liralık enerji ve nakil hatları kablosu çalan hırsızlara yönelik jandarma tarafından dört ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonda gözaltına alınan yirmi dört kişiden on üçü adliyeye sevk edildi. Türkiye'nin birçok ilinde enerji ve nakil hatları kablosu hırsızlarının meydana gelmesi üzerine olayla ilgili Jandarma Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı çalışma başlattı ve yirmi yedi kişiden oluşan suç örgütünü tespit etti. Jandarma yirmi dokuz Eylül iki bin yirmide düğmeye bastı ve dört ay süren çalışmalar sonucu ara operasyonlar düzenlendi. Yapılan çalışmalarda hırsızlık örgütünün yirmi yedi kişiden oluştuğu ve örgütünün liderinin de yirmi altı yaşındaki E D olduğu tespit edildi. Yapılan çalışmalarda örgütün iki bin yirmi Ağustos ayında Samsun'un Kavak ilçesi, Adıyaman'ın Kahta ilçesi, Antalya'nın Alanya ilçesi, Kasım ayında Konya'nın Selçuklu ilçesi, Ankara'nın Sincan ilçesi, Aralık ayında Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesi ve Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde meydana gelen nitelikli hırsızlık olaylarını işlediklerini ortaya çıkardı. Jandarma, takip sonucu Nevşehir, Konya ve Ankara illerindeki hırsızlık olayına karışan altı örgüt mensubunu suçüstü yakaladı ve mahkemeye sevk edilen üç kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Jandarma Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı söz konusu çetenin hırsızlık olayları ile ilgili operasyon merkezinin Samsun İl Jandarma Komutanlığı olduğunu kararlaştırdı ve çete üyelerini yakalamak için Samsun'dan düğmeye basıldı. Jandarma Kom Daire Başkanlığı koordinesinde Samsun İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Samsun İl Jandarma İstihbarat Şube Müdürlüğü ve JASAT timleri tarafından on altı Ocak iki bin yirmi bir saat sıfır altı otuzda Samsun merkezli Diyarbakır, Antalya ve Bursa illerinde yirmi altı ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Kavak Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda düzenlenen operasyonda örgüt lideri E D ile birlikte toplam yirmi dört kişi yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan hırsızlarla birlikte dört bin metre bakır telefon kablosu ve bir adet elektrik sayacı ele geçirilirken, on üç adet cep telefonu, yirmi adet sim kart, üç adet flash bellek ve iki adet hafıza kartına da incelenmek üzere el konuldu. Gözaltına alınan şüphelilerin Samsun, Adıyaman, Antalya, Kahramanmaraş ve Elazığ illerinde enerji nakil ve nakil hatları kabloları çaldıkları, yapılan tespitlerde elli bin metre uzunluğunda kablo hırsızlığına karıştıkları ve çaldıkları kabloların piyasa değerinin yaklaşık yirmi milyon lira olduğu öğrenildi. Örgütlü bir şekilde hırsızlık yapan şüphelilerinin daha çok kamu adına yapımına devam eden cezaevi ve TOKİ inşaatlarını hedef seçtikleri ve hırsızları buralardan yaptıkları ortaya çıktı. Gözaltına alınan yirmi dört şüpheli sorgulanmak üzere Samsun'a getirildi. Jandarmada sorgulanmaları tamamlanan on bir kişi savcının talimatı doğrultusunda serbest bırakılırken on üç şüpheli ise bugün Kavak Adliyesi'ne sevk edildi.